Fenerbahçe'de 21 Eylül'de yapılan olağanüstü seçimde kazanan Sadettin Saran olmuş ve Sarı Lacivertli Kulübün 38 başkanı ilan edilmişti. Ancak Saran'ın başkanlığının onay süreci nedeniyle hukuki boşluk doğmasın diye Ali Koç ve yönetimi Futbol AŞ'te devam etmişti. Bugün itibarıyla ise Futbol AŞ Başkanlığı resmi olarak Sadettin Saran'a geçecek. İlk hamle ekonomi olacak. Sadettin Saran'ın resmi başkanlık sonrası ilk hamlesi ekonomi alanında olacak. Murat Ülker ile görüşeceği iddia edilen Sadettin Saran için Ülker cephesinden açıklama geldi. Murat Ülker'in açıklaması şöyle. Sadettin Başkan bugün gelecek, görüşeceğiz. Ben futbolun ciddi bir iş olduğunu düşünüyorum, böyle yolda yürürken konuşulmaz. Ülker Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ülker, gece muhabiri Samet Aday'ın Fenerbahçe, sponsorluk süreçleri ve yeni başkan Sadettin Saran ile ilgili sorularını yanıtladı. Kare Murat Ülker Kare Fenerbahçe Hashtag Sadettin Saran pic.twitter.com/afnirimor. Gece muhabiri, @gece muhabiri, October 9, 2025 en zengini. Öte yandan ekonomi dergisi Forbes, Türkiye'nin en zenginleri listesini geçtiğimiz günlerde güncelledi. Yıldız Holding Yönetim Kurulu üyesi Murat Ülker, 5.4 milyar dolarlık servetiyle en zengin Türk unvanını korudu. Kaynak, Haber Merkezi.